Abazk, Apsil, Sanik ve Misimyan halklarından gelen ve 5000 yıllık kültüre sahip olan Abazalar, ilk güçlü devlet örgütlenmesini milattan sonra 8. yüzyılda gerçekleştirdiler. 730'da kurulan Abaza Krallığı, Karadeniz'in en güçlü devletlerinden biri olarak yüzlerce yıl hüküm sürdü. 10. ve 11. yüzyıllarda Abhaz Krallığı, Batı Gürcistan'ı da içine alacak şekilde genişledi ve başkentini Novi Afon'dan Kutaisi'ye taşıdı. Moğol istilası ile bu krallık yıkıldı ve Abazalar yeniden eski topraklarında egemenlik kurdular. Abhazya daha sonra Arap, Pers, Bizans istilalarından sonra 1555'te Osmanlı, 1810'da da Rusya'nın kontrolüne geçti. Tüm bu dönemlerde de Abhazya'nın siyasi varlığı ve devlet yapısı devam etti. Abazalar 19. yüzyılın başlarında diğer Kuzey Kafkas halklarıyla birlikte Rusya'ya karşı savaşa girdi. 1864'te biten bu savaş, Abhazya'nın nüfus dengesini alt üst etti. Abaza halkının %70'ten fazlası Abhazya'dan sürgün edildi ve boşaltılan topraklara Ruslar, Kazaklar ve Gürcüler yerleştirilmeye başlandı. 1917 Sovyet İhtilali Kafkasya'yı da etkisi altına aldı ve Abhazya'ya yeniden egemen devlet olma şansı getirdi. 1921'de Abhazya Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kuruldu. 1922'de ise Abhazya ile Gürcistan iki ayrı egemen devlet olarak Anlaşmalı Sosyalist Federal Cumhuriyet oluşturdular. 1931'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başına Stalin'in geçmesiyle birlikte Abhazya 10 yıllık Cumhuriyet statüsü özerk Cumhuriyet statüsüne dönüştürülerek Gürcistan'a bağlandı. Stalin-Beria ikilisi bu tarihten itibaren Gürcüleştirme politikası başlattılar. İkinci Dünya Savaşı yıllarında bile Abhazya'da Gürcüleştirme politikaları sürdürüldü. Böylece Abazaların genel nüfusa oranı 1900'ün başında %55'lerdeyken 1940'larda %25'lere, 1970'lerde %18'lere geriledi. Buna karşılık Gürcü, Megrel, Svan nüfus oranı son 50 yıl içinde %20'lerden %45'lere çıktı. Stalin döneminde Abaza politikacı ve aydınları ya öldürüldü, ya hapsedildi ya da sürgüne gönderildi. Abazaların mallarına el konuldu. Abazaca konuşmak, okumak, yazmak yasaklandı, isimler değiştirildi.
1989 ve 1990'da Gürcistan iktidar organları Sovyetler Birliği'nin yıkılması sonucunda 1921 ile 1988 tarihleri arasındaki tüm hukuki kararları yürürlükten kaldırdı. Böylece Gürcistan ile Abhazya arasındaki ilişkileri düzenleyen hukuki kararlar da geçersiz sayıldı. Bunun üzerine Abhazya yönetimi Gürcistan'a çağrı yaparak yeni dönem Gürcistan-Abhazya ilişkilerinin nasıl olacağının görüşülmesini istedi. Çağrıların yanıtsız kalması üzerine Abhazya Parlamentosu 25 Ağustos 1990'da Egemenlik Deklarasyonu'nu yayınladı. 14 Ağustos 1992'de Abhazya Parlamentosu toplanamadı. Çünkü Gürcistan Silahlı Birlikleri aynı gün Abhazya'ya saldırı başlattı. Karadan, denizden ve havadan yapılan saldırılarla Abhazya'nın Gal, Oçamçira, Sohum ve Gagra kentleri işgal edildi. Abhazya halkı bu saldırıya karşı direnişe geçti. Abazalarla birlikte Abhazya'da yaşayan Ruslar, Türkler, Ermeniler, Rumlar, Kazaklar ile Gürcü ve Megrellerin bir kısmı da direnişe katıldı. Bir yılı aşkın devam eden savaşta Abhazya'ya kardeş Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerinden Adigey, Kabardey-Balkar, Karaçay-Çerkes, Çeçenistan, Osetya, Dağıstan ve başta Türkiye olmak üzere Abaza diasporasının bulunduğu dünyanın pek çok ülkesinden gönüllüler büyük destek verdi. Bir yılı aşkın süren ve Abhazya'nın tamamını içine alan savaşın faturası çok ağır oldu. Yaklaşık 5000 Abhazya yurttaşı öldü, on binlercesi yaralandı ve sakat kaldı.